Bir yerde bir emanetim var. Gidip onu alacağız.
Bunların niyeti bizi buraya gömmek.
Bunlara bu cesaret nereden geliyor? Kim bu gençler?
Cevherler.
Ödeşecek hem Ali ile hem bizimle.
Yüzüme baka baka geberecek. Tam karşımda. Sizin gibi deli fişeklerle İstanbul'u yakar. Üzerine de cevherler yazarız.
Cevher! Yine mi kaçıyorsun lan?
Her seferinde bir yolunu bulup kaçıyor.
O zaman her ihtimali düşüneceğiz çocuklar.
Konum geldi.
Gazi'nin yeri burası.
Gazi'ye gidiyor Mesut.
Geç mi kaldık usta? Ne diyorsun?
Defolun gidin lan buradan.
Metin!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.